Migren şöyle bir hastalık, tekrarlayan baş ağrılarının olduğu bir hastalık. Ama sadece ağrıyla bitmiyor sorun. Ee, zaman zaman bir kişinin şiddetli olabilen baş ağrıları varsa, bu baş ağrıları e, tek taraflı olabilir daha çok migrende, ki iki taraflı da olabilir. Zonklayabilir, ağrı sırasında ışıktan, sesten rahatsız olur, mide bulantısı yaşayabilir, koku duyarlılığı artabilir hastanın. Ee, ama ağrı gelirken genellikle beyinde bir fonksiyon bozukluğu başlar genellikle, işte bir takım e, esneme, uyku hali veya tatlı yeme isteği, hastaların çokça söylediği bir şey budur. Boyunda bir e, gerginlik, ağrı, migrende refleks olarak gelişen bir şeydir. Ve ondan sonra baş ağrısı, baş ağrısıyla birlikte ilerleyen aşamasında ışıktan rahatsız olma, bulantı, kusma ve bu ağrının en az dört saat, en fazla da üç gün sürmesi. Ama üç günden daha uzun süren ataklarda olabilir. Migren böyle bir beyin hastalığı. Tek başına bir ağrı değil, herhangi bir ağrı değil, genetik bir hastalık.
Bu bir tarif ettiğin.
Çoklukla anneden taşınan bir hastalık.